Kelime seçiliyor. Bu ne be? Neyse bir gruba gireyim. Herkes hoş geldin der. Neyse uzatmayın. Yasaklı kelimeniz ne? Benimki queen. Benimki diva. Benimki aşık oldum. Benimki lan. Benimki oha. Neyse face real yapalım mı? Herkes olur der. Ben başlıyorum. Ben ege 19 yaşındayım. Bu ben. Oha. Bu ne be ergen pua ha ha ha. Neyse ben devam edeyim. Ben mert 18 yaşındayım. Bu ben. Tas. İyi ne benim kocam daha yakışıklı. Sus artık neyse ben devam edeyim. Ben İdil 18 yaşındayım. Bu ben... Oha. Ben daha güzelim. Of seni de göreceğiz sabahtandır kimseyi beğenmiyorsun. Neyse ben ince 19 yaşındayım. Bu ben... Tas. Of neyse susun. Ezikler sıra. Ben de aşık olmayın. Ben Mükrem'in gezgin. 28 yaşındayım. Bu ben... Diva. Aşık oldum.